Ermenistan'la yeni savaşmışız. Adamlar herkesin gözü önünde terör örgütü kurmuş, tekrardan savaşmak için bir kıvılcım bekliyor. Amerika Yunanistan sınırına sığınak yapıyor, Türkiye'ye gözdağı veriyor. Kıbrıs meselesi pamuk ipliğine bağlı. Çin'de Uygur Türkleri var, her meselemizde orayı kaşıyorlar. Esad kendi vatandaşlarını aldın diye seni suçlu görüyor, sürekli vatandaşlarını geri çağırıyor. Ülkende yirmi beş milyon ihanet etme potansiyeli bulunan insan var. Kimisi kendi devletini kurmak için, kimisi ülkeye şeriat getirmek için, kimisi sen savaşa gidersen arkandan karının kızının işte giyimi yüzünden onu kafir ilan edip taciz tecavüz etmek için bekliyor. Bizimkiler de gidiyorlar Mehmetçik Gazze'ye diyorlar, İsrail konsolosluğu basıyorlar. Ulan bir konsolosluğa gidecekseniz Ürdün konsolosluğuna gidin. Suriye'ye gidin, Mısır konsolosluğuna gidin, İran konsolosluğuna gidin. Bunlar hem Arap hem onların din kardeşi. Kendi sınırlarını kapattılar Filistinli mülteciler girmesin diye. Oranın yapısı bozulur, İsrail nüfusu artar diye. Biz bunu Suriye'de yapamadık. Mehmetçik Gazze'ymiş. Burada evet insanlar ölüyor, çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor. Bir vahşet var. Terör devleti tamam, hepsine kabul. Bunun çözümü Mehmetçiğin de mi oraya gidip ölmesi? Türkiye'nin burada yapabileceği en büyük kıyak Rusya Savaşı'nda olduğu gibi kamuoyu oluşturur. Bütün dünyadan yaptırım bekler, insani yardım gönderir. Bu kadar. Eski İçişleri Bakanı bile çıkmış diyor ki Türkiye önderliğinde bir müdahale yapılmalı, bunun önü başka türlü kesilmez diyor. Mehmetçiğin tek görevi Türk vatandaşlarının güvenliğini sağlamaktır. Gerisi boş laf.